Analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört bin abone olmamız için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalın büyümesi için bizi desteklemeniz önemli ki bu tarz videoların devamı gelsin. Bugün say yenilenebilir enerji inceleyeceğiz. kırk iki lira seksen iki kuruş kapatmış. Eksi yüzde üç nokta altı eksi de kapatmış. Herkes nerede duracak diye düşüş merak etmekte. Bir kontrolünü sağlayalım bakalım. Şimdi şuradan bir düşen trendimiz var mı? Şöyle bir düşen trendi var zaten. Bir onu kırması lazım bir. Yani nerede? yetmiş sekiz liralar. yetmiş sekiz T L, yetmiş sekiz T L bir düşen trendimiz var. Bunu bir yazalım. Şöyle bir aylıkta bir bakalım önce. Evet. Aynı şekilde bunun paralelinde dersek ki bir düşen kanal yaptıysa kendine eğer, buradan bir düşen kanal alırsak, şimdi bunu teyit edeceğiz. Analize devam ederek şu şekilde. Düşen kanal on iki buçuk lira civarında ama şimdi bu ortalamaların da altında olduğu için zaten buraya kadar düşmüş. Şuradaki dibinde altına gidiyor ama kanalın seviyesini söylemek için söyledim. Yani on iki buçuk lira düşecek anlamında değil. Şimdi yetmiş sekizin üzerinde seviyesi yok mu? Bir bakalım. Çünkü bayağı uyumuş bir hisse ne zamandır bakalım. iki bin yirmi birlerde vesaire on liralardaymış. on lira altmış dokuz kuruş bayağı yatmış. Hatta ondan önce baktığımızda yani üç liralarda. Şu arada ama bakın. Şu arada hisse toplanmış. Daha öncesinde de zaten hani diyeceksiniz toplanmamış mı ama daha önce zaten hisse kendi haline bırakılmış. Yataya da aynı seviyede hiçbir kıpırdama olmamış. Ama bakın burada biraz hareketlenme olmuş. Ne zaman? Yani Ocak iki bin yirmi bir ile Eylül iki bin yirmi iki. Yani bir iki seneye yakın. Hatta şuraya yaparsak evet. bir, bir buçuk senedir toplanmış. Her neyse. Şimdi videoları sonuna kadar izlerseniz faydalı olacaktır. Çünkü sonlara doğru e, dolar bazlı analizi de yapıyorum. Sonra e, ileriki seviyelerini soran oluyor. İzlemediği için bundan habersiz oluyor. Yani şu şekilde. Bak şimdi şurada yüz altmış dört lira. Şimdi burada hemen aha yüz altmış beşi aldı. kırk liradan yüz altmış beş lira gidecek. Ben videoyu kapattım. Yanlış. Yanılırsın. Çünkü hemen bu buradan bir anda yüz altmış beş lira gitmeyecek. O yüzden videonun devamını seyretmenizde fayda var. İleriki durumlarda. Ona bakarsanız şöyle de yapabiliriz. Al böyle de gider o zaman. Yani böyle de gidecek mesela. iki yüz elli dokuz gösteriyor. Daha da yukarı şöyle yaptı. Yani değil mi? O yüzden olay bu değil. Şu anda daha gerçekçi hedefimiz yüz altmış beş lira. Hatta şöyle düzenlersek şunu haftalıktan Daha da önemlisi şöyle yapalım. Şuradan bir bakalım ne kadarını geri almış. Şu anda sıfır yetmiş sekizinin de altına gelmiş. Hatta bakarsak şuraya kadar bir çıkış yapmış. sıfır yetmiş sekizlerinde. Yani daha sonuna kadar gideceğini, yani sıfırlayacağını, tekrar şu yirmi ikilere gelir mi? Onu bakacağız şimdi. Şurada bakalım başka bir seviyesi olabilir mi? Yani yüz altmış beşler neden? Çünkü şurada da baktığımızda yüz yirmi bir, yüz otuz iki, yani yüz altmış beşler bile şu an için yüksek bir hedef. Çünkü şuradaki tepeler var. Yani dedim ya az önce hani yüz altmış beşi görüp aa uçacak kaçacak, burada videoyu kapatmayayım. Bak şurada mesela yüz yirmi üç var. Onu bir yazalım. yüz yirmi üç. Aa buradaki oradaki tepeleri görüp ona göre seviye veriyor. E zaten buradaki tepeleri belirliyor bunun seviyelerini. Başka ne belirleyecek? Kainlik yapmıyor kimse. yüz kırk üç diyelim. Hatta şu yüz altmış beşi silelim. Bak buraya kadar izlemediyse kimse. Şimdi yüz altmış beş dedim az önce. Ne oldu? Herkes yüz altmış beşe göre şey yapacak. Uçacak kaçacak diye bakacak. Ama öyle bir şey yok. Aşağıda da şuradaki dipleri kaçır geçmiş. Şu dibi geçmiş. altmış yedileri. Şuradaki tepeleri de geçmiş. Yani bu şuraya gelirse şaş-, şaşmamak lazım. Yani nasıl diyeyim, nereye gelmiş? Zaten yüz kırk dörde gitmiş zaten aslında baktığınızda, baksana. Ne bekliyorsun mesela? yirmi liradan yüz kırk dört, beş katı. Ne zamandan? O, o zaman enflasyon şu bu gitti. Enflasyon kadar gitmedi. Ee, bir zahmet yani Mayıs'tan Ekim iki bin yirmi üç Mayıs'tan dokuzu dört ayda buraya gitmiş yani. Enflasyon kaçtan kaça gitti? Nelerin fiyatı nerelere gitti? E, kusura bakmayın da kimse de burada millet para kazansın diye enflasyona karşı şey yapsın da bin liralara, yüz on bin, e, beş bin liralara götürmez yani. İstediği iki yüz lira, üç yüz lira, dört yüz lira götürmez yani. O yüzden öyle bir hesapla bu, buraya giriyorsanız, bir iş yapıyorsanız hiç yapmayın. Yüzde bak, yüzde beş yüz seksen yedi gitmiş yani. beş katı gitmiş yani yüz yirmi dört lira. bir lira beş yüz lira olmuş. Daha nasıl gidecek? Gibi. Evet bakalım. Günlüğü alırsak zaten şimdi, e, dolar bazlı grafikte daha çok belli olacak. O zaman diyeceksiniz yani ben zaten buraları biliyorum diyorsanız. Şurada bir toplam toparlar gibi yapmış. kırk birleri zaten var. Buna bir dolar bazlı bakalım. Tekrar şeyde bakarız. T L bazlı bakarız. Çünkü aşağıda seviyeleri nasıl belirleyecek şey bu.
Şimdi bak gördün mü? Dolar bazlı daha net. Neden? Bak. Bir burası var. Yani burası var da orası da hedef falan olduğu için değil. Seviye bak. Şuradaki kanalın altına gitmiş bir kere. Şu kanala girmesi lazım ki bir şeyler düzelsin. Burada zaten direnci bu ne? Bak, bir dolar yetmiş yedi sent. Yani bu tarz hisseler artık spekülatif. Yani buralardan ha, yüzden düşmüş ben buradan girerim tekrar yükselir diye bakarsınız bir anda daha da aşağılarda bulursunuz. Zaten şuradaki dibe de gelmiş sayılır dolar bazlı. Orada o yüzden o diplerde duruyor. bir sıfır üç. bir sıfır üçü var. Görünüyor yani bir sıfır üç. T L yazmışım buraya yani. Diyeceksin şimdi kesin diyorlar. Daha T L yazıyor. Dolar grafiğe bakıyor. T L yazıyor. Arkadaşım o kadar detaya takılıyorsun. O kadar saçma detaya yani biz de biliyoruz yani yanlış yazdığımı fark ettim sonra da. Yani bunu o kadar da şey detaya takılıyorsan zaten hiç şey yapma. Ki kaldı ki o kadar detaya takılan biri sende zaten. Yani bu tarz abidik gubidik hisselerde durmazsın. Bu tarz hisselerin videolarını izlemezsin. Bakalım ne kadarını geri almış buradan. Bak tamamını geri almış neredeyse. Neden? İşleri bitmiş çünkü. Bu bir daha toplanacak da edecek de. Oho! Aslında güzel hisseymiş. Yakalansaymış şuralarda. altmış yedi sentlerde. Güzel bir çıkış olabilirmiş. Ama nereden bileceğiz? Bakalım. Evet. Şurayı kırması lazım. Ardından da şurada zaten üç buçukları var. üç buçuk dolarlar burada zaten üç buçuğa gitmez bile yani. üç buçuk dolar sembolik olarak yazıyorum. Buraya gitmez bile yani. üç buçuk dolar yüz lira. Hatta onu sileceğim, yazmayacağım yani. Niye yazıyorsam sembolik diyorum ya. Yani bir yetmiş yedi ne yapıyor? bir dolar yetmiş yedi sent. otuz dört lira altmış kuruş. altmış bir lira yani. En fazla. Gideceğiz seviyeleri bunlar. Günlükten bir bakalım. Yine aynı şekilde T L bazlı olduğu gibi burada da bir düşen trendimiz var. Yani ne şeyi olabilir? Şuradaki düşen trendi kırması iyi olurdu. Ortalamaların üzerine çıkmasını geçtim. Düşen trendi kırması iyi olurdu. Ama zaten buradaki düşen trendi yatayda bak şurada toplanır gibi yaparken, toparlar gibi yaparken ise tekrar buraya aşağı kırmızı muma gelmiş. Yani aşağılara meyillenmiş. Burada bir, bir kırk iki mi bakayım? Şurada bir kırk üçleri test etmesi daha olası olurdu. Daha iyi olurdu yani, daha olası derken bir kırk üç doları test etmesi, oralara gitmesi daha iyi olurdu bu hisse için. Yani çok yani öyle aman aman şey yapılacak bir durum yok yani.
Ne olur? Durumu yok derken daha aşağı gitmez. Yatayda bekler. Yukarı biraz tepki yapar. O olur, bu olur. O şekilde ilerler. Çok bir yükseleceği bir şey yok. Her zaman için şu bir dolarların ee, şeyini tutmakta fayda var. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü hisse bayağı bir diplerde. Çünkü bak şurada da ne yapmış? Sanki bir şurayla birlikte sağ omuz yapıp şuraya kadar gidip oradan tekrar devirmişler. Yani herkesi bir e, tobo mobo yaptıracaklar izlenimi bırakıp aynı şekilde bak burada da. Şimdi belki birçok kişi de diyordur buradaki şeyi niye katlamadı, yapmadı, kırmadı. Şurada bak sol omuz, baş, sağ omuz gibi falan niye olmadı falan diyen olacaktır. İşte o tuzak olmuş. Yani şu grafiğe bakıp hiçbir şey bilmeye gerek yok aslında. Çok bir şey bilmeye de bak. Şu grafiğe bakıp şuralarda bile almak bu ise yetmiş lirada pahalı olduğunu görüyorsun zaten. Bak ne kadar yirmi altı lira var. Şuraları var yani. Bu zaten pahalı bir şeymiş. Pahalı bir şey almış oluyorsun sen. O yüzden takla time. Yani şöyle bir aylığa bakalım bir daha. Sana hisseyle kaç ay bak. Mart'tan beri Temmuz'da başladı endeksli düşüş. Bu Mart'tan beri düşüyor. Hatta daha da öncesi var. Ekim iki bin yirmi üçten beri, hatta şuraya al Şubat iki bin yirmi dört, yani bir senedir düşüyor bu hisse. Şuradaki dibi de geçmiş artık. Bak yirmi liralar. bir sıfır üç neydi? otuz beşler yani. Aynen otuz beş liraya yazalım şuraya. otuz beş T L. bir sıfır üç. Değil mi? Yanlış hesaplamadık. bir nokta sıfır üç çarpı otuz dört nokta altmış. O da aynen otuz beş altmışlar. otuz beş T L dedim. Onun altında da zaten ne gözüküyor? yirmi lira artık. otuz beş lira nereye geliyor? Yani şu alana hapsolursa, yani şu alanda kalırsa, şu alanı gelirse bir şey olabilir. yirmi liralarda olabilir. Aşağı yazalım şuraya da yirmi lira elli dört, yirmi T L. Artık bu ise bu, bu şeyden sonra yirminin de altına gitmez. yirmi liraya düşüyorsa zaten ne oluyor? yirmi bir otuz dört nokta altmış elli yedi sente düşüyor yani. Şu an diyeceksin bir buçuk dolardan elli yedi sente de düşer mi? Orasını bilemem ama buralardan belki bir sıfır üçlere düşebilir. Evet. Benim say yenilenebilirle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hisse toplanmış zamanında şu anda da işleri bitmiş. Belki ileride toplansa da o zaman tekrar çıkar bir şey olur. Onun dışında bir hareket olacağını sanmıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.